Belçika Brüksel'den herkese selamlar. İyi bir salı günü dilerim. Pardon. Çarşamba günü. Şaşırdık. <laughs> İyi bir çarşamba günü dilerim. Günlerde şaşırdık. Korona vesilesiyle. Bugün güzel bir hava var. Günlük gülistanlık. İnsanlar e, görüldüğü gibi dışarıda. Sizlere hafif de olsa uzun zamandır bir canlı yayın açmıyordum sayfamızdan. Ee, biraz kısa da olsa Belçika'nın bu güzel havasında, bu güzel güneşli gününde biraz sizlerle canlı yapayım, canlı yayın yapayım diye düşündüm. Bakalım görelim kimler var, kimler yok. Sayfamızda bizi takip eden. Teşekkürler Maria Montana. Aleykümselam Olmaz Seferli. Azerbaycan'a buradan selamlar bizden de. Mario Montana iş var mı? Nasıl bir iş? Orasını anlayamadım. Emirdağ'dan selamlar. Emirdağ'da bizden selamlar Mehmet Enes. Memleketimize bol bol selamlar, hemşerilerimize selamlar gönderiyoruz. Belçika Brüksel'den, Emirdağlıların Avrupa'daki başkentinden, önemli meydanından Grand Place'tayız ee, şu an. Tarihi meydanı yine. Sizlere buradan ara sıra canlı yayınlar açıyorum biliyorsunuz. Takip eden üyelerimiz bilirler. Teşekkürler Yüksel Kurt. üç beş gündür havalar gayet güzel gidiyor Avrupa'da, Belçika'da. Güneşli, on beş on yedi derece arasında hava sıcaklığı oynuyor. Güneşli bir gün var. Ee, insanlar dışarıda. Bayağı bir kapalı kaldı. Soğuktu havalar. Eksi on dereceye kadar hava soğuklukları düşmüştü. Son on yılın en soğuk havasını yaşadı geçen haftalarda. Bu Belçika. Bayağı bir soğuk bir ortam vardı. Şu anda sıcak bir hava var. Gayet güzel.
Amin, amin. Almes Efendi. Amin. Bütün Müslümanları, Türk milletini Rabbim korusun. Yani e, Türk dünyası olarak e, biz Türkler e, zorlu süreçlerden geçiyoruz. Biliyorsunuz Karabağ olsun tekrar yeri yirmi sekiz yıl sonra Türklerin eline geçti. Azeri kardeşlerimizin eline geçti. Tabii bu hepimizin bir gururu. Sevincimiz hepimizin sevinci. Üzüntümüz hepimizin üzüntüsü. Türk kardeşlerimizin. Doğu Türkistan'daki Türklere de Allah yardım etsin. Hepsinin yanındayız bütün Türk kardeşlerimizin. Mario Montana, her yer açıldı mı? Ee, kafeler, barlar kapalı. Buralar e, genelde kafe, bar görüldüğü gibi her yer kapalı ama insanlar yine dışarıda. Dükkanlar kapalı. Ama e, berberler açıldı. Randevu sistemiyle olsun. Tabii fazla insan alamıyor içeriye berberler. E, manikürler, penikürler, e, bunun gibi yerler bu bir Mart'ta açılıyor. Yavaş yavaş artık. Ama kafeler, barlar, bunun gibi yerler hala kapalı. Yani burası, buradaki yaşayan hemşerilerimiz bilirler. Çoğu yer kafe, bar, insanlar dışarılarda oturur. Görüldüğü gibi bomboş, kapalı. Yani dünyanın her yerinde olduğu gibi tabii ki Belçika, Brüksel'de de etkiledi koronavirüs. Çoğu esnaflar kapatmak zorunda. Ee, şöyle farkındayım yani buralarda bile çoğu esnaflar, çoğu kafeler olsun, barlar olsun devrediyorlar kiralık diyerekten. Çoğu devrediyor yani. Çünkü zarar. Gördüğünüz gibi güneşi göre.
Aleykümselam Muhittin Çorap. Aleykümselam Cemal Arıcan. Hoş geldiniz. Cümleten hoş geldiniz diyorum tekrar. Ee, uzun zamandır bir canlı yayın açmıyordum sayfamızda. Paylaşımlar yapıyoruz. Ee, diğer yönetimindeki arkadaşlarımız olsun, Damla Hanım olsun, ben olayım. Bayağı bir memleketten ölüm haberleri paylaşımları yapıyoruz. Yani sonuçta e, Emirdağlıların, hemşerilerimizin, gurbetteki olsun vatandaşlarımızın ortak kullanım bir sayfası. Bizler de e, Emirdağ'dan olsun, Avrupa'da yaşayan hemşerilerimiz olsun, bunun gibi ölüm haberleri olsun e, paylaşıyoruz. Biz de üzülüyoruz. Bazen de sayfamızda tabii sıkmak istemiyoruz üyelerimizi. Biz de üzülerek paylaşıyoruz. Bayağı bir e, çok ölümler olmaya başladı. Daha geçen gün genç bir arkadaşımız burada trafik kazasından kaybettik. yirmi dört yaşında kendisi. E, bunun gibi e, haberleri paylaşmak zorunda kalıyoruz. Paylaşıyoruz sizlerle. Yani Emirdağ'la ilgili, ilgili olsun, burayla ilgili olsun. Memleketimizle, Türkiye ile ilgili olsun. Şehitlerimizle ilgili olsun. E, bunun gibi durumları paylaşıyoruz sizlerle elimizden geldiği kadar. Tabii ki sizlerden de beğeni, paylaşım. Bunun gibi şeyler tek e, karşılık olarak bunlar. E, yakın arkadaşlarımız olsun, hemşerilerimiz olsun. Arkadaşlarımızı davet etmeyi sayfamıza unutmayalım. Herkesin, bütün Emirdağlıların olsun. Az önce dediğim gibi ortak kullanım sayfamız. Gördüğünüz gibi herkes maskeli. Sağ ol Kadir Şefik abi. Amin, amin. Almaz Seferli. Eyvallah Mario Montana. Teşekkürler Pembe Doğmuş. Yani güneşli güzel bir hava var. Gençler gördüğünüz gibi yerlerde yatıyorlar. Ee, buradaki taşlar e, yerdeki yazın çok sıcak olur. Güneşin etkisiyle. İnsanlar burada kendisini atarlar, yere yatarlar sıcağında şeyiyle. Her zaman yer çok kalabalık olur. Bura en kalabalık yeri. Bürüksel tarihi meydanı. Kalabalıktan geçilmez ama şu an tabii ki korona nedeniyle Sakin ve tehna, yani turistlerin çok olduğu bir, bir meydan burası. Çok turist çekiyor. Tabii görüldüğü gibi korona nedeniyle sakin ve yine de insanlar dışarıda tabii üç beş insan. Boş Cemal Arıcan, az önce de dedim, korona nedeniyle. Yani geçen haftalar falan daha bir boştu. Havalar soğuktu. İnsanlar fazla dışarıya çıkmıyordu. Bugün sıcağında yani üç beş gündür havada bayağı gayet güzel sıcak gidiyor. Bakalım. Bu hafta komple böyle gitti. Sıcak gitti hava. Az önce parktaydım. Parklarda cıvıl cıvıl. Schaerbeek parklar olsun. İnsanlarla, çocuklarla, oyunlar oynayanlar, bisiklet sürenler. Herkes dışarıda yani.
J'ai des beaux, des beaux. Oh, il est trop belle.
Yani güvercinler bile artık dışarıda.
Toi, je vais te gifler. Arrête, t'es hyper beau. Non, je...
Oralar hep tarihi yapıları Brüksel'in. Yani tabi bilmeyenler için diyorum. Bilenler tabi biliyor, Avrupa'daki Brüksel'de, Belçika'da olanlar, hemşerilerimiz. Yeni gelen. Aleykümselam. Hacı Bayram arkadaşım. Teşekkür ederim. Gayet e, güzel bir hava var. Görüldüğü gibi biraz size çevreden biraz çekim yapıyorum. Yani güzel güneşli bir hava var. Güneş de tam karşımdan vuruyor.
Trop beau. Non, là, t'es pas ton été, pas
En vrai, tu feras les mêmes. En vrai, elles sont super belles comme ça.
Non, fais attention, fais attention, fais attention. Ah, t'as pas, pas fait exprès. Sur la vidéo, on dirait que tu fais. Je sais pas comment ça est arrivé. Là, il y a un bébé. C'est vraiment beau.
Aleyküm selam Özcan Demirdağ. Nereye geliyorsun?
Je fais vraiment des beaux trucs que tu
Gençler.
C'est vraiment des...
Parce que moi, je sais positionner ma tête.
Ok, après on fait vraiment. On saute. J'en ai plein. Non,
Kahveler kapalı Özcan Demirdağ. Milletin keyfi yerinde. Yani işte güneşi gördüm bir hava da güzel. Güneşin faydasıyla insanlar görüldüğü gibi fotoğraf çekinenler, yerde oturanlar, sohbet edenler, insanların keyfi yerinde. Ama dediğim gibi kafeler olsun. Bunun gibi yerler kapalı hepsi. Bu sokaklar, caddeler az da olsa insan var yani. Brüksel'in en kalabalık Rompolası bu vaziyette.
Çoluğunu çocuğunu gezdiren herkes burada. İnsanlar. Neyse ben e, yayınıma artık son vereceğim. E, izleyici sayımız bayağı bir düştü. Kısa bir yayın açtım sizlere. Belçika Brüksel'den. Yayınımızı beğenip paylaşımda bulunan üyelerimize şimdiden teşekkürlerimizi iletiyoruz. E, sayfamızı takip edip beğenmeyi unutmayalım. Arkadaşlarımız olsun, hemşerilerimiz olsun. Sayfamıza davetiyede de bulunalım. Herkese hayırlı bir akşamlar diliyorum. Kalın sağlıcakla diyorum. Allah'a emanet olalım. Esenlikle inşallah.